Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Forum İstanbul'da bulunan iki tane oyuncakçıya ve Legoland'ın yan tarafında bulunan shop kısmına gireceğiz. Oradaki Legoları sizlere olabildiğince detaylı bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Şimdi hep birlikte Forum İstanbul Alışveriş Merkezi'nin içinde bulunan mağazaları gezmeye başlayalım.
Forum İstanbul Alışveriş Merkezi'ne geldiğim zaman her seferinde Toy Shop'a giriyorum. Burada yeni Lego setleri oluyor çünkü. O Lego setlerini inceliyorum. Şimdi buraya baktığım zaman da mesela burada Super Mario'nun çok güzel değişik böyle Lego setleri yer alıyor. Hatta birçok Lego seti burada mevcut. Böyle Kreatör serisi var. 3 tane farklı yapabiliyorsunuz Lego'yu. Marvel'in yine setleri var. Yan tarafta Harry Potter'ın setleri, Expecto Patronum'lar, diğer Harry Potter'ın bu binaların Lego setleri yer alıyor. Yan tarafta Batman var. Marvel'in diğer setleri var. Bu setten de mesela ben oldukça fazla almıştım kendime. Fiyatı görüyorsunuz. Araştırma yapmadan almayın. Burada Ninjago'lar var. Yan tarafa geçtiğim zaman burada Bağıran Baraka var. Burada teknik setler var. Üst tarafta yine tekrardan teknik setler var. Lego setlerinin hemen yan tarafında Hot Wheels reyonu yer alıyor. Hot Wheels reyonuna da baktığım zaman yine bir sürü karşıma Dodge Van çıktı. Bunlar hemen hemen bütün mağazalarda şu an satışta olan, reyonlarda olan modeller görüyorsunuz. Satılmayan fazla modeller var. Kartonet kısmı 40 olan bir Dodge Van mesela. Yan tarafa baktığım zaman şöyle neler varmış bir bakalım. Burada mesela bir tane elektrikli araç var. Lotus. Burada nasıl olduysa reyonda bırakmışlar. Ford Escort RS 2000. Bunu alabilirsiniz. Öneririm. Güzel bir modeldir. Kartonetlerin durumunu görüyorsunuz. Üstüne etiket basmışlar. Burada Disney'in 100. yıl arabaları var. Burada bir tane Nissan'ın Jeep'i var. Hot Wheels'lerin olduğu reyona bakarken burada Harry Potter'ın diğer figürleri dikkatimi çekti. Bunlarda da güzel indirimler şu an devam ediyor. Burada bir tane Mega'nın Lego seti var. Daha doğrusu Lego demeyelim, brick seti diyelim. Mega'nın Pokemon seti var.
Arka taraftaki rafa geçtiğimiz zaman burada Funko Pop'lar var. Mesela burada Star Wars'un Funko Pop'ları gerçekten çok güzel. Çeşitlilik açısından da epey fazla Funko Pop var. Mesela burada Mickey Mouse'un bir tane Funko Pop'u var. Yine değişik film ve dizilerdeki karakterlerin Funko Pop'ları burada yer almakta. Burada mesela House of the Dragon'un Funko Pop'u var. Aşağı taraflarda Star Wars'ların 540'tan mesela iki tane var. Ama bu etiketleri bunların üstlerine böyle gelişigüzel yapıştırmaları hiç hoşuma gitmiyor. Burada bir tane Stormtrooper gördüm. Hatta şu tarafa gittiğim zaman da orada bir tane kocaman Funko Pop vardı. Bu da böyle bir mega pop. 18 inç diyor. 18 inç yaklaşık herhalde 2,5 ile çarpınca yaklaşık 45 santimetre civarında bir büyüklüğü var bunun da. Harry Potter'ın böyle kocaman bir Funko Pop'unu buraya yapmışlar. Şimdi bu mağazadan çıkıp karşı tarafta bulunan Armağan mağazasına geçiyorum. Armağan mağazasına geldiğim zaman yine Legolardan başlamak istiyorum anlatımama. Lego setlerini daha iyi görebilmemiz için buraya bir case içerisinde Lego setlerini yerleştirmişler. İçinde Lego City'nin City Pizza ve Stunt motoru yer alıyor. Alt tarafta böyle veteriner setleri var. Bunları da ben yeğenime aldım. Çok güzel setler. Burada dondurma seti var bir tane. Dondurma dükkanı seti. Bunlar gerçekten çok güzel setler. İndirimde olduğu zaman hemen alın. Burada City'nin rayı var. Burada Kreatör yine çok güzel bir set var. Bunu da almayı düşünüyorum ama fiyat olarak beni biraz aştığı için almadım. Burada yine Ninjago'lar var. Ninjago Legolarını sevenler için. Yan tarafta yine Super Mario'nun setlerini koymuşlar. Burada da yine açık şekilde case içerisinde görmenizi sağlayan bir tane tasarım yapmışlar. Bu da çok güzel olmuş. Alt tarafta Super Mario'nun böyle bir seti var. Bu neydi? Tahtaravalli değil de Kamikaze miydi? Öyle bir set yapmışlar böyle. Çok değişik, güzel, yaratıcı ve çocuklar için oynanırlığı oldukça fazla. Burada Marvel'in Lego setleri yer alıyor. Ghost Rider filmindeki mesela figür ve motosikleti burada Lego olarak yapmışlar. Hemen üst tarafta da Batman var. Yine Harry Potter oldukça fazla.
Lego'nun haricinde Mega'nın bir setleri yine karşımıza çıktı. Pokemon setleri falan gayet güzel duruyor. Aslında bir alıp inceleme yapmak lazım. Burada böyle City'nin değişik bir Lego seti var. Lego marka olmayan böyle balon şeklinde yapmışlar ama güzel bir tasarım olmuş ama pek de gerçekçi, yani kaliteli durmuyor. Evet, Matchbox'lara geçtik şimdi. Matchbox böyle Opel Kadett var. Araları bir bakayım. Güzel modeller bulabilirsem sizlere göstereceğim ama maalesef. Burayı toplamışlar. Diğer mağazadaki gibi dağınık değil. Hot Wheels ve Matchbox setlerin fiyatlarını görüyoruz. Daha doğrusu set fiyatları değil bunlar. Regular, yani tekli olan modellerin fiyatları. Arka taraflara hiç girmiyorum, iç kısımlara. Burada Harry Potter'daki seçmen şapka var. Bunun da birçok fonksiyonu var diye biliyorum. Evet, D&R mağazasına girdiğim zaman burada yine Lego'nun City setleri var, böyle polis seti. İşte Disney'in çok güzel burada setleri var. Bak bu balon seti mesela daha güzel. Ayrıca buradaki at arabası falan çok güzel yapılmış. Harry Potter'daki Bob Buttons'ın at arabası setine benziyor. Harry Potter'la kafayı bozmuş durumdayım bu aralar, biliyorsunuz. Burada Duplo'nun çok güzel mesela setleri var. Bundan yine yeğenime almıştım. Arka tarafa geçtiğimiz zaman burada yine Harry Potter'ın çok güzel oyun setleri var. Burada böyle Hermione Granger var bir tane. Hermione Granger'dan çok Dilberay'a benziyor. <laughs> Ama olsun. Burada yine Harry Potter'ın böyle farklı işte kalemleri, stickerları, magnetleri falan var. Arka tarafta Hot Wheels'ler var. Beşli Hot Wheels'ler. Hot Wheels Track var.
Hep birlikte oyuncakçıları gezdik. Şimdi asıl ilgi alanımız olan Legoland'a geldik. Legoland kısmına girmeyeceğiz. Yan tarafta bulunan shop kısmında hangi ürünler var onlara hep birlikte bakacağız. Şimdi hep birlikte shop kısmını gezmeye devam edelim.
Bu Super Mario'lar oldukça ilgi görüyor herhalde. Hemen hemen her mağazada Lego satan her dükkanda karşıma çıkıyor. Gerçekten şöyle bir inceledim. Pek ilgi alanım olmamasına rağmen ama güzel yani. Çocuklar için, hatta Mario sevenler için oldukça güzel diyebilirim. Burada böyle City'nin Stunts modeli var. Burada böyle kar küreme araçları mevcut. Jurassic Park serisi burada böyle çok güzel bir yer yapmışlar. Şimdi Göksel olsaydı burada mesela bunları saatlerce incelerdik. Burada tanesi 150 liradan anahtarlık setleri var. Burada mesela Star Wars'un böyle bir anahtarlığı var. Bu sadece küçücük parça maalesef 150 TL. Harry Potter setleri var burada. Yine bende hepsi var. Harry Potter'ın bu son çıkan yılbaşı takvim seti. Üst tarafta yine bir case içerisinde çok güzel böyle sergileme yapıyorlar. Burada Harry Potter'ın Quidditch bavulu. Yan tarafta NASA'nın teknik seti ve Yamaha'nın MT-10 SP motosikleti yer alıyor. Şöyle size daha detaylı olarak göstermeye çalışayım. Burada Harry Potter'ın Hogwarts Express Lego seti de var. İçerisinde birçok minifigür çıkmakta. Gerçekten çok güzel bir set. Burada böyle devasa bir case içerisinde yine Eyfel Kulesi'ni yapmışlar. Bu da çok hoş durmuş. Burada yapıp da sergilemeleri gerçekten çok dikkat çekici olmuş.
Hemen gelelim bakalım, 18 yaş ve üstü 10.001 parçadan oluşuyor. Fiyatı Discovery Lego Center'da 17.499 TL olarak satışa çıktı. Bu tarafta mesela büyük yine bir teknik set var. Bu telefonla kendiniz kontrol edebiliyorsunuz buldozer setini. Cat'in D11 modeli. Yukarı tarafta teknik setler yine Airbus'un H175 helikopteri. Yan tarafta John Deere'nin bir teknik seti daha var. Buralarda Ideas'ın çok güzel setleri de var. Mesela Disney'in Hocus Pocus seti. Şu şekilde size göstermeye çalışıyorum. Böyle içerisinden mini figürler de çıkıyor. Bunlar da gerçekten çok güzel setler. Yan tarafta Table Football seti var. Yine Ideas temasının bir seti. 2339 parça. Elvis'in art seti var. Yine 3 tane farklı seçenek sunulmuş. 3 tane farklı seçenekten birisini yapabiliyorsunuz. Alt tarafta da Atari'nin Lego seti yer almakta. Hemen arka tarafa geçtiğim zaman burada biriketler benim dikkatimi çekti. Mesela burada Manchester United'ın bir tane brick seti var.
Bugün hep birlikte Forum İstanbul'da bulunan oyuncakçıları ve Lego mağazasını gezdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.